Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Stuttgart Flohmarkt'ındayız. Ee, Gezerken bir hemşerimizle, bir abimizle tanıştık. Burhan abi nasılsın?
Merhaba. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ee, abi hayırlı pazarlar diyelim öncelikle.
Allah razı olsun.
Satışlar nasıl? Memnun musun satışlardan?
Çok şükür yani biz çok şükrettiğimiz için e, bize bize her zaman memnuniyet önde gelir. Satışlar güzel. Gördüğünüz gibi sizin gelmenizle işler de açıldı.
Evet evet. Müşteriye bir cevapla.
Mittlere schon weg. Verkauf.
Arkadaş sa- sabah sabah erkenden gelip tezgahını açıyorlar. Saat kaçta başlıyorsunuz abi?
Altıda başlıyoruz abi.
altıda başlıyorsunuz.
Karanlıkta millet el feneriyle geliyorlar böyle. El feneriyle mal seçiyorlar.
Ee, yani buradan arkadaşlara söyleme. Erken gelen er kazanır değil mi?
Kazanır. Evet.
Peki neler var mesela, neler satış satıyorsunuz genelde?
Ee, genelde koleksiyon koleksiyonluk değeri olan her türlü antika eşya satılır. Ee, aynı zamanda e, eşyaların tarihi ve sanatsal değerleri olursa daha iyi satılır. Tabii biraz böyle entelektüel bir yapıya sahip olmak lazım. Hangi malın para ettiğini, hangi malın e, koleksiyoner değeri olduğunu kişiye bağlı tabii ki. Güzel, çok güzel özel parçalar çıkıyor. Çok değerli parçalar çıkıyor. Çıkmadığı zaman da oluyor tabii. Biraz nasip, nasip işi. Erken kalkıp gelirsen, e, insan gelirse iyi bir niyetle ve azim ile, azimli olan, olan her zaman kazanır yani.
Evet. Peki yerimizi nasıl tarif edeceğiz abi?
Biz Stuttgart'a bağlı, Ludwigsburg'a bağlı Konversheim denilen ilçede a- e, araba sineması. Önceden burada araba satışı yaparlardı. Her cumartesi burada gördüğünüz bu kocaman pazar e, kuruluyor. Her cumartesi.
Memnun kaldık size tanışmamıza. Bir dahaki pazara diyelim artık.
İnşallah. Yolu, yolu düşeni bekleriz.
Bekleriz.